Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Barış ve Burak kardeşlerin misafiriyiz. Barış'ı daha önceden biliyorsunuz. Barış Demiryolu, burada tavuk çiftlikleri var. Köy tavukçuluğu yapılıyor, süs tavukçuluğu yapıyor aynı zamanda. Barış ve Burak kardeşler. Paşa'yı da tanıyorsunuz önceki videolarından. Barış'ın da YouTube kanalı Barış Demiryolu.
Barış Demiryolu.
Linke koyacağım, oradan yine takip edebilirsiniz. Peki bugünkü içeriğimiz ne arkadaşlar? Barış bildiğiniz üzere dediğim gibi süs tavukçuluğu ve köy tavukçuluğu yapıyor. Fakat bunun yanında artık Barış da bizden. Neden? Çünkü o da büyükbaş hayvancılığa başladı kardeşiyle birlikte.
Kardeşim bakıyor. Ben sadece video işine ilgileniyorum.
Evet. Evet, Barış video ve finansal işlerine bakıyor. Daha doğrusu aynen finansal departmanda Barış var.
Departman bende.
Bakım ve işçilik, hamallık, amelelik her şey Burak'ta arkadaşlar. Şimdi <laughs> aynen, Burak'ı biraz gömdük arkadaşlar.
Çok güzel övdünüz.
Şimdi öncelikle bunların bir düveleri ve bir tane kurbanlıkları vardı. Geçen sene aldılar arkadaşlar. Onları göstereceğiz. Ve daha yeni iki tane de seneye kurbanlık aldılar. Ekstradan bir tane düve aldılar. O da yüklendi. Şimdi evet, Barış'ın kanalında mevcut.
Onun videosu benim kanalımda da mevcut. İzleyebilirsiniz.
Çok güzel anılar yaşadılar kurbanlıkları getirirken.
Teker patladı.
Teker patladı kamyonda, nakliyede vesaire bayağı problem yaşadılar. Onu da belki eklerim videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi hayvanlarına bakalım.
Benim oğlan YouTuber kanalı var. Barış Demiryolu.
Yürü yürü. Buraya değil mi?
İçeri içeri. Gel.
Abi sen onun orası ver.
Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafa ben geldim. Barış Demiryolu. Şimdi İsa abi ve
Evet arkadaşlar, Barış finansal departmanında olduğu için çok da kamera önünde gözükmesin. Neden? Pek bir emeği yok. Emeği yapan bu çocuk yani şimdi. Burak'ı çekmemiz lazım. Evet Burak. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ olun.
Bu seneki kurbanlıkları değil mi? Geçen sene aldınız.
Paşa.
Hayvanlara Burak bakıyor arkadaşlar. Bunu geçen sene aldılar. 2 yaşında kapak atmak üzere. Büyük ihtimalle attı zaten. Tahmini arkadaşlar 450 kilo civarında canlısı var. 250, 230-250 civarında karkas eti var. Biz
Bırak bir şey yapalım.
içeri girince biraz coştu kendisi.
Biraz asabi.
Ve bu da düveleri, daha doğrusu yengelerin düvesi, amcasının düvesi. Fakat yine Barış ilgileniyor, Burak ilgileniyor arkadaşlar. Yüklendi, bu da 1,5 yaşı civarında, 2 yaşına yakın düve. Yüklendi. Bu arkadaştan yükledik onu da. Beraber yüklemiştik. Yani babam yüklemişti. Ben de kendimi kattım.
<laughs>
<laughs> Bu arkadaştan yüklendi.
Ucundan bir yardımım dokundu.
Ve bu ikisi de arkadaşlar yeni aldıkları 2022 kurbanlıkları.
16 aylık bu.
Bu 16 aylık arkadaşlar. O da 1 yaşında.
O da bir yaşında.
Maşallah güzel hayvanlar. Olacak hayvanlar. Bu bayağı bir güzel boylu sallı bir hayvan olacak. Belli. Hemen hemen öbür kurbana kadar yakın.
Tokatlayacak bizimkini.
Zaten bunlar geldikten sonra arkadaşlar paşa çıldırdı. Mekan onundu. <laughs> Artık mekan ortaklar gelince paşa isyanlarda bu aralar. O yüzden biraz asabi gördünüz siz de. Dediğim gibi bu ikisi 2022 kurbanlıkları. Bunları yeni aldılar. Getirirken nakliye sürecinde falan bayağı dediğimiz gibi problemler yaşadılar. Nakliye aracının lastiği falan patladı. Barış kardeşim <laughs> yollarda heba oldu. <laughs> Belki bunları da videonun sonuna eklerim arkadaşlar. Orada görürsünüz. Dediğim gibi Barış'ın kanalında da var. Barış Demiryolu linke koyacağım. Orada izleyebilirsiniz. Bu da Barış'ların düvesi arkadaşlar. Bu da yüklendi değil mi? Yüklü.
Aynen.
Tohum attırdık.
Tohum attı.
Aynen, buna tohum. Neyden tohum atmıştınız?
Gelse.
Cerse.
Jersey'den attılar. Arkadaşlar kabak tutmadı.
Ama galiba tutmadı ama. Çok bağırıyor.
Kabak ama belli olmaz.
Çok bağırıyor.
Ondan belli olmaz. 15 gün sonra belli olur. Kabak Holstein arkadaşlar. Güzel bir hayvan. Yaklaşık 1,5-2 yaşında. Can satmalarının sebebi de arkadaşlar ben de söylemiştim.
Ufak hayvan.
Bana sormuşlardı. Ben de tavsiye etmiştim. Neden? Çünkü ufak hayvan. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Şimdi gidiyorlar ufacık hayvan arkadaşlar simentalden aşağı atıyorlar. Hayvan doğururken ya doğuramıyor. Buzağı büyük olacağı için. Ya buzak ölüyor ya hayvan ölüyor. Gerçekten yazık ve günah. Yani küçük hayvanı küçük atın arkadaşlar. O yüzden ben de söylemiştim Barış ve Burak'a. Onlar da küçük hayvan olduğu için, yani cinsi bu şekilde olduğu için, yapısı bu şekilde olduğu için Jersey'den tohumladılar. Niye? Hayvan doğum yaparken zorlanmasın diye. Dediğim gibi hayvanlar bu şekilde. Hayvanları görüyorsunuz. Gelelim rasyonlarına.
Maşallah.
Maşallah demeyi unutmayalım. Evet. Kesinlikle arkadaşlar. Nazar konusu.
Nazar değerse direkt <laughs> videodan anlıyoruz.
Aynen. Nazar konusu gerçekten gerçekten problem arkadaşlar. Kabak çok güzel. Burak bunlara ne veriyorsun? Anlat bakalım. Sabah akşam.
Şu anda
Bunlara ot veriyorum çoğunlukla. Buna samanlı, ona saman slide besiyle kepek veriyorum.
Genellikle yeşil demesi var.
Kurbanlık olduğu için.
Besiyem ve kepek veriyorsun.
Aynen.
Tahmini kaç kilo veriyorsun günlük buna kurbanlığa yem?
Yem kepek karışımı ortalama.
Ortalama.
Ortalama şunu dolduruyorum işte yani.
Ortalama bunu samanla, sılajla beraber karıyor.
Ya günlük rasyonunda arkadaşlar ortalama saman silaj karışımı ile birlikte 10 kilo kepeği yemi ortalama 10 kilo rasyon yapıyor sabah akşam değil mi?
Aynen. 10 kilo vardır.
Bir sefer değil, sabah akşam.
Aynen. Sabah.
Sabah akşam 10'ar kilo.
Öğlen de veriyorum az bir şey ama.
Öğlenden de zaten çayır atıyor arkadaşlar. Kuru çayır yapıyor veya balya açıyor. Çayır balyası. Öğlenliğinde KBM olarak, destekleyici olarak dediğimiz gibi çayır veriyor. Hayvanları güzel. Maşallah demeyi unutmayalım. Tekrardan söyleyelim. Dediğim gibi yeni başladılar.
Hayırlısı bakalım. Büyüteceğiz.
Aynen öyle.
Diğer hayvanlar daha kurbana çalışmaya başlamadık. Onlara sadece ot veriyoruz şu anlık.
Aynen bunlar da yavaş yavaş biraz alışsınlar, hem alışma sürecindeler arkadaşlar.
Toparlasınlar biraz.
Hem de yavaş yavaş artık kurbandan sonra yüklenmeye başlarlar. Dediğim gibi hayvanlar olacak hayvanlar, güzel hayvanlar. Yeter ki rasyonu tutturabilmek önemli. Birden de yüklenmek olmaz. O yüzden yavaş yavaş yüklenecekler. İnanıyoruz ki başaracaklar. Dediğimiz gibi aynen seneye güzel kurbanlık yapacaklar.
Seneye güzel kurbanlık yapacağız onları.
Dediğim gibi Burak kardeşim. İşin hamallığında Burak var. Burak'a inanıyorum. Başaracaktır.
Başaracağız.
Evet.
Kurban kesme vesaire zaten bahçe geniş olduğu için her türlü yani güzel bir şekilde hayvanları mundar etmeden kesebiliyoruz.
Aynen, hatta bunları tavsiyem çeşme yakın.
Çeşme burada, bahçe burada.
Belki burada garajlar var. Belki şu tavuk kümeslerin yerine Burak, hatta senin Barış'ın bir şeyi vardı arkadaşlar. Planı var, plan projesi var. Belki buraya bir dizayn etme gibi. İşte kümesleri öyle bir şey anlatmıştı bana. Belki dizayn ettikten sonra buraya onlara güzel bir ufak kesim yeri de yapabiliriz. Daha hijyenli olur. Daha kaliteli olur. Çünkü bu işe girdiler artık. Başladıysanız bu işi gerçekten profesyonel ve layıkıyla yapmanız gerekiyor.
Layıkıyla yapmak lazım.
Evet arkadaşlar, Barış ve Burak kardeşimizin hayvanları bu şekilde. Ver kamerayı bana versen. <laughs> Son düşüncelerinizi alayım.
Yeter yeter. <laughs>
Ver. Önemli olan sizsiniz. Ver.
Kamera arkasından düşüncelerimi söylüyorum ben.
Tamam Burak.
<laughs>
Aynen. Burak. <laughs> Demek istediğim bir şey var mı kardeşim?
Demek istediğim bir şey yok. Yani hayırlısıyla hayvanlara bakıyoruz.
Aynen.
Büyüteceğiz inşallah.
Aynen. Zaten dediği gibi İnşallah belki yarın bir gün beraber de iş yaparız.
İşi de büyüteceğiz inşallah.
Zaten herhangi bir şey olduğu zaman ben yardımcı oluyorum kendilerine. Onlar bana soruyorlar. Ben onlara şey yapıyorum.
Sağ olsun abimiz.
Ya biz elimizden geldiği kadarını. Hani yani ufak tefek. <laughs> Ufak tefek şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ve Paşa da köpekleri burada, bekçileri. Barış Paşa'yı göstermek istemiyor arkadaşlar. <laughs> Fakat Barış'la gösterelim. Ne oldu? Kene vardı, değil mi?
Ha,
Haydi abi.
Evet, havalar ısındığı için.
kene var. İlaç aldım, şimdi ilacı basacağım ona.
İlaç aldı, ilacı bastık arkadaşlar. Havalar ısındığı için size dikkat edin hayvanlarınıza. Genelde topraklarda eğer çok çimen yoksa, ot yoksa hayvanlarda kene olma ihtimali yüksek. Benim de Cesur'u biliyorsunuz. Her gün kontrol ediyorum Barış söyledikten sonra. Kene olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Hayvanınıza dikkat edin. Dediğim gibi eğer şey çimen yoksa topraktan kene kapabiliyor hayvanlar. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Barış ve Burak kardeşlere tekrardan hayırlı olsun diyoruz.
Bir like bombardımanı bekliyoruz.
Burak, aynen. Bir like bombardımanı bekliyoruz kardeşlerimize destek olarak. Dediğim gibi yine
10.000 like gelir mi?
<laughs>
aynen. <laughs> Arkadaşlar utandırın bizi. <laughs> Gelsin 10.000 like. 10.000 izlenme gelsin, sonra like gelir zaten. Dediğimiz gibi videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Barış'ın kanalına Barış Demiryolu arkadaşlar, linki koyacağım. Aşağıdan onun da kanalına abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyor. Bilgilendirici içerikler çekiyor. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.